Tapudan sonra ev sahibinin 45 gün oturma hakkı tamamen şehir efsanesi. Tapu da devri yapıldığı anda o ev artık yeni sahibinidir. Anahtarlar o anda teslim edilmelidir yasal olarak. Ama bazen taraflar arasında tabii ki anlaşmalar yapılabiliyor. Alıcılar da anlayış gösterip satıcıya taşınması için birkaç hafta bazen de birkaç ay süre verebiliyor. Ama bu anlaşmalar sözlü olarak yapılırsa pek de yasal bir geçerliği yok bilginiz olsun. O yüzden satıştan önce ev sahibi ile alıcı arasında yazılı bir sözleşme yapmakta ve evin teslim tarihini net bir şekilde yazmakta fayda var. Özellikle mülk sahibi içeride oturuyorsa. Unutmayın tapu devriyle evi satın alırsınız ama evi teslim almak ayrı bir iş. Genelde kiracıların hep evi boşaltmadığından şikayet edilir bunu duyarız. Ama bazen tersi de oluyor. Satıcılar da ev bulamadım deyip çıkmadıkları oluyor. Bu iş bazen aylar bazen belki 1-2 sene sürebiliyor içeride oturan mülk sahibinin evi boşaltması. Bu nedenle baştan böyle sağlam sözleşmelerle e, işinizi organize ederseniz iyi olur. Boş evlerde genelde sıkıntı olmaz ama bu anlattıklarım içeride mülk sahibinin oturduğu daireler için geçerli. E, evini satmayı düşünen ya da almayı düşünen tanıdıklarınıza da bu videoyu göndermeyi unutmayın. Onlar da bilgi sahibi olsunlar.